Merhaba arkadaşlar tekrardan bugün üç Temmuz iki bin yirmi iki ve bugün Ankara'da H D P'nin beşinci Olağan Kongresi gerçekleşti. Herkes merak ediyordu bu kongre nasıl geçecek, nasıl olacak, kongrede ne tür mesajlar verilecek ve kongre bugün başarılı bir şekilde sona erdi. On binlerce kişi katıldı hem Türkiye ve Kürdistan'da hem yurt dışında Afrika'dan Avrupa'ya, Kuzey Afrika'ya kadar her yerden temsilciler katıldı, konuklar katıldı, delegeler katıldı ve bu kongrede çok önemli gerçekten de tarihi mesajlar verildi. Hem güncel gelişmelere, güncel durumlara ilişkin hem de uzun vadeli mesajlar verildi. İşte bu yayınımızda bu kongrede verilen çok önemli mesajlardan beş tanesini sizin için derledik. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, tabii ki bu kongreyi e, takip edenler, eş başkanların konuşmalarını, yine Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ve orada hazır bulunan diğer misafirler, sivil toplum örgütü temsilcilerinin mesajlarını dinleyenler kongrenin e, çok önemli olduğunu, çok görkemli geçtiğini gördüler zaten ve kongrede verilen birçok mesajın da e, içeriğinden haberdarlar ama e, beş konuşmaları ve genel e, kongrenin genel havasını e, inceledikten sonra beş temel mesajın verildiğini düşünüyorum ve bunları e, sizin için e, özetledim. Birinci mesaj, H D P bizi bitiremezsiniz dedi, daha güçlüyüz mesajını verdi. Çünkü orada on binlerce insanın bulunması e, bunu zaten gösterdi. İkinci e, mesaj ki bunları birazdan daha e, ayrıntılı açacağım. Çözümün mesajları ve yol haritası. Yani çözüm nedir? Sorunların tahlili yapıldı. Çözümün, çözüme dair H D P'nin rolüne vurgu yapıldı ve çözüm nasıl olabilir? Bunun da yol haritası sunuldu. Öneriler sunuldu ve bunun içerisinde H D P'nin üzerine düşen misyon da vurgulandı. Bunu bizzat eş başkanlar vurguladı ki sadece sorunun tespiti değil, tespiti değil, sorunun tespiti, sorunun çözümü ve H D P'ye düşen misyon. Üçüncü mesaj tecrit mesajıydı ki bu çok önemlidir. Çünkü tecrit, e, İmralı tecridi şu anda birçok sorunun, yani Kürt sorunu, işte demokratikleşme sorunu, devam eden, e, bu bağlamda devam eden sorunların kilidi konumunda. E, dördüncü e, mesaj üçüncü, H D P'nin üçüncü yol olma, yani üçüncü yol siyaseti stratejisine özellikle vurgu yapıldı ve beşinci mesaj ise seçim mesajı. Biliyorsunuz iki bin yirmi üçte Türkiye'de hem parlamento hem Cumhurbaşkanlığı seçimleri var ve bu seçimde H D P belirleyici bir konumda. İşte herkes diyor ki acaba H D P ne yapacak ve H D P bugün e, aslında ayrıntılı bir şekilde e, mesajını, bu konudaki tutumunu açıkladı. Şimdi tekrar başa dönelim, birinci mesaja gidelim. Birinci mesaj neydi? H D P dedi ki bizi bitiremezsiniz, daha güçlüyüz, buradayız. Niye? Çünkü H D P'ye her türlü baskı yapıldı. İki, özellikle iki bin on beşten itibaren, yani yedi Haziran seçimlerinden itibaren ve zaten H D P on yaşında. Bunu da e, vurgulamak lazım. Yani iki bin on ikide kurulmuş. Şimdi tabii iki bin on beşten önce de baskılar vardı. Yani H D P evvelindeki partiler de H D P'nin temsil ettiği e, gelenek, geleneğe çok baskı yapıldı. Onlara girmeyelim ama iki bin on beş on altıdan sonra tarihte görülmemiş, hiçbir yerde denenmemiş baskıların, zulmün her, her çeşidi H D P'ye yönelik yapıldı. Sıradan üyelerinden tutalım, milletvekilleri, partinin eş başkanları, yöneticileri, partiye oy verenler, partinin kapısına kadar gidenler dahil olmak üzere binlerce insan tutuklandı, tutuklanmayanlar gözaltına alındı, gözaltına alınmayanlar tehdit edildi. Bazıları cezaevinde, bazıları sürgün edildi, bazıları oralarda olmasına rağmen görev yapamıyor, işte e, siyaset yasağı getirildi vesaire vesaire. Yani bir bütünen H D P'nin kapatılmadan yok edilmesi için devlet her şeyi yaptı. Bütün e, baskıları denedi. Manipülasyondan, kara propagandadan, şundan bundan falan hiç bahsetmiyorum ve ve günün sonunda, yani bugün yirmi pardon iki Temmuz iki bin yirmi ikide H D P bitmediğini, daha güçlü olduğunu gösterdi ve H D P temsil ettiği gelenek, temsil ettiği siyaset itibariyle, temsil ettiği misyon itibariyle bir siyasi partiden öte olduğunu, gücünü Kürt Özgürlük Hareketi'nden aldığını, yani oradan doğan sinerjiyle var olduğunu gösterdi yani. Bir şey daha gösterdi. H D P kapatılsa bile, yani H D P parti olarak kapatılsa bile H D P'nin kapatılamayacağını fikir olarak, zihin olarak, paradigma olarak, vizyon olarak H D P'nin yok edilmeyeceği, bütün bu baskı silsilesine rağmen bitirilemeyeceğini, toplumun, bizzat topluma dayalı bir e, siyasi oluşum olduğunu bugün e, gösterdi. Dolayısıyla H D P bütün bu toplumsal kesimlerin, işte e, bütün işte özgürlük, barış, eşitlik isteyen sistem dışı bütün kesimlerin, Kürtler başta olmak üzere sesinin ifadesi olduğunu bugün gösterdi.
Şimdi e, tabii e, bir kapatma davası var. Yani bu konuyla ilgili. E, bu da bize şunu gösteriyor. Yani yarın öbür gün tabii seçimlerden önce H D P davası Anayasa Mahkemesi'nde görülüyor ve e, işte orada H D P'nin e, kapatılma ihtimali de var. Ama kapatılsa bile partinin artık partiden daha büyük bir e, güç potansiyeli olduğu için e, kapatılmasının bir anlam ifade etmeyeceğini e, vurgulamak gerekir. Yani özetle H D P dedi ki bize ne tür baskılar uygulasanız da biz varız, buradayız. İkinci mesaj çözüme dair mesajlar ve yol haritası. Şimdi çözüme dair mesajları e, özellikle e, Mithat e, Sancar e, açıkladı, eş başkan, ve e, sorunların tabii geniş geniş bir e, şeyini, tahlilini yaptı ve Kürt sorunu, demokratikleşme sorunu bağlamında çok önemli bazı mesajlar söyledi. Yani tespitlerden sonra şunları söyledi. Dedi ki hak temelli eşit yurttaşlığın güvence altına alınması. Yani bunu biraz daha açarsak hak temelli eşit yurttaşlık, yani Kürtler de ve tabii diğer halklar, diğer inançlar da herkes Türkiye'de eşit yurttaştır. Herkes elbette ki şey değil, sadece Türk değil. Ana dilde eğitim başta olmak üzere kimlik haklarının tanınması, yerel demokrasinin kabul ve inşa edilmesi, yani yerel yönetimler şeyi, e, yasası, yargı aracılığıyla yürütülen bütün tahribatların onarılması, daha açık bir ifadeyle dedi Mithat Sancar, tüm siyasi mahkumiyetlerin ve davaların sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırılması, yani bu kumpas davaları, tutuklular, şunlar falan bunlar, yani hepsinin serbest bırakılması ee, ve e, siyasi irade ve kazanımlara yönelik gasplara, yani kayyumlara, işte milletvekilliklerinin dokunulmazlıklarına, e, siyasi irade ve kazanımlara yönelik gasplara başta belediyeler olmak üzere her alandaki kayyum rejimine son verilmesi, bunların müzakere edilip hayata geçirileceği yer dedi ki meclistir ve e, ama dedi bunun bütün topluma mal edilmesi gerekir. Şimdi yani özetle tabii bu Mithat Sancar dedi ki biz kısa vadeli ve uzun vadeli yüz yıllık sorunları e, çözmeye talibiz, çözmek istiyoruz dedi ve dolayısıyla bu maddeler yani kısa vadeli çözümler, e, temel çözümün bir başlangıcı olarak e, ifade edilebilir. Şimdi üçüncü e, madde İmralı tecridi ve dedi ki İmralı adına siz kurmayın dedi. Yani siz onun adına konuşmayın, tecride son verin, Abdullah Öcalan'ın ne düşündüğünü kamuoyunun öğrenmesini sağlayın dedi. Ve e, işte dedi ki e, diğer muhalefet partilerine de buradan seslenmek istiyorum dedi Sancar. Tecrit meselesi dedi iktidarın tekeline ve manipülasyonlarına terk edilmeyecek kadar ciddi ve önemlidir dedi.
E, tecride ilişkin de bunu söyledi. Sayın Pervin Buldan da aynı vurgularda e, bulundu. Dördüncü e, madde neydi? Üçüncü yol vurgusu, bunu özellikle e, şey, Sayın Pervin Buldan konuşmasında e, yaptı ve dedi ki biz halkımız ve ülkenin gündemindeki yakıcı sorunlara ve bunların kalıcı çözümüne odaklıyız dedi. Şunu da net olarak ifade etmek isterim ki dedi, Türkiye halkları kriz iktidarına ve restorasyon siyasetine de asla e, mahkum ve muhtaç değildir. Restorasyon siyaseti işte kendini bazı şu anda alternatif olarak gören kesimlere yönelik bir mesajdır. Sistemi dedi değiştirme iddiasında değil, iktidarı ele geçirme hedefinde olan bir siyaset asla yeni bir gelecek sunamaz dedi. Çok önemli bu. Kendisini yeni bir gelecekte görmek isteyenlerin duracağı yer, duracağı çizgi Halkların Demokratik Partisi'dir dedi. Herkes şunu iyi bilmelidir ki H D P Salt Nehri geçmek üzere yapılan bir hiçbir siyasi hesapta köprü olmayacaktır. Biz başka bir yol var diyoruz. O yolda H D P'nin kararlılıkla savunduğu üçüncü yoldur. Bu da tüm demokrasi güçleriyle yol alacağımız Türkiye'nin demokrasi ittifakıdır. Şimdi burada muhalefete çok ciddi şey bir mesaj vardı ve sanki H D P'nin bir çizgisi yokmuş, illaki bir birine bir kesime angaja olacakmış gibi işte yorumlar yapıyor. Sayın Pervin Buldan'ın bu konudaki vurgusu çok önemli bence. Ve son madde seçim maddesi. Şimdi e, tabii Mithat Sancar dedi ki şeydir dedi, e, kalıcı ittifak taahhüdünde burada. Yani dedi biz yirmi yedi Eylül'de geçen sene iki bin yirmi birde yirmi Eylül'de e, yedi Eylül'de açıkladığımız bir tutum belgesi bu konudaki dürüstlüğümüzü ve samimiyetimizi bütün açıklığıyla ortaya koyuyor dedi. Bizler dolambaçlı, takiyeli ve kulislerde karanlık dedikodularla değil, halkla halka verdiğimiz sözün arkasında durarak siyaset yapıyoruz. yirmi yedi Eylül'de tutum belgemiz bunun en güzel örneğidir. Demokrasi İttifakı dedi. Demokrasi İttifakı'yla aday belirleyeceğiz dedi. Çünkü bu da önemli. Yani herkes diyor ki H D P aday belirleyecek mi, belirlemeyecek mi? Dedi ki biz Demokrasi İttifakı'yla belirleyeceğiz, yan yana geleceğiz ve e, işte orada bütün kesimlerin görüşlerini alacağız ve orada dedi e, ortak bir görüş oluşturarak adayı belirleyeceksek adayımızı belirleyeceğiz. Adayı belirl yani H D P zaten Demokrasi İttifakı'yla parlamento seçimlerine girecek, milletvekilleri seçimlerine girecek, kendi bir ittifak kuracak. Bu ayrı. Bu konuda bir soru işareti, net olmayan bir şey yok. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde eğer H D P aday gösterecekse o zaman Demokrasi İttifakı'yla bir araya gelip bazı isimlerin de konuşulduğu söyleniyor. Eğer muhalefet Demokrasi İttifakı H D P'yi ikna edecek bir aday göstermezse o zaman H D P ve müttefikleri bir aday gösterecekler. Bu da işte diğer, diğer muhalefet partilerinin e, artık vereceği bir kararla ilgili. Fakat işte Sayın Pervin Buldan'ın buradaki vurgusu, yani üçüncü yol vurgusu, kimseye angaja olmadan kendi ilkelerimiz, yani sadece işte yani sistemi restore edecek bir iktidar istemiyoruz. A K P gidecek, A K P'ye benzeyen bir partinin veya işte Erdoğan gidecek, Erdoğan'a benzeyen birinin gelmesine H D P köprü olmayacak. H D P işte yirmi yedi Eylül iki bin yirmi birde açıkladığı tutum belgesiyle hareket edecek. O tutum belgesinin geçerli olduğunu söyledi Sayın Mithat Sancar ve dedi ki işte o tutum belgesine göre biz kararımızı vereceğiz. E, halkla Pervin Buldan'ın konuşmasında işte bu bağlamda halkları birleştireceğiz. Yani sadece işte H D P sanki sadece bir Kürt partisiymiş gibi oluşturulmak istenen algıyı yıkmak istediklerini ve yıkacaklarını, kadınların ve gençlerin rolüne e, dikkat çekti. Çok önemli mesajlar verildi. E, başa e, dönecek olursak neydi? Birinci mesaj, tekrar beş mesaj verildi. Birinci mesaj, bizi bitiremezsiniz. Biz daha güçlü bir şekilde varız. İkinci mesaj, çözümün, sorunların tespiti, çözüm yolu ve bu çözüm yolunda H D P'ye düşen görevler. Üçüncü mesaj, İmralı tecridinin e, önemi, yani tehlikesi, İmralı tecridi kaldırılmadan e, hiçbir şeyin e, düzelmeyeceği ve eğer Abdullah Öcalan'ın sözünü merak edilecekse iktidarın onun adına söz kurmaması gerektiği, tecridin kaldırılması ve Öcalan'ın mesajını doğrudan vermesi gerektiğini söylendi. Dördüncü mesaj, üçüncü yol vurgusu, yani H D P ne mevcut işte sistemin e, sistem içi muhalefet partilerine e, ne de mevcut iktidara angaja olacak bir parti değil, bir siyaseti temsil etmiyor. H D P üçüncü yolu temsil ediyor. Sistemi değiştirmeye aday bir siyaset yürütüyor. Yani diğer kes, işte A K P'nin, A K P, M H P'nin yolu zaten bir iktidar yolu. Türk İslam sentezli bir iktidar çizgisi. Diğer muhalefet kesim, altılı kesim biliniyor, yani altılı masa. Onlar bir, diğerleri ikincisi, yani her iki, biri iktidar, biri sistem için muhalefet. Ama H D P diyor ki biz ve müttefiklerimiz, biz ve demokrasi güçleri sistemi restore etmeye, onarmaya değil, tümden değiştirmeye aday bir e, çizgi, bir siyaset yürütüyoruz. Bu da üçüncü yol çizgisidir. Bu dördüncü mesajda, beşinci mesajda Seçim mesajı, seçimlere H D P sadece H D P olarak değil, Demokrasi İttifakı olarak girecek ve bu Demokrasi İttifakı e, birlikte karar alacak, adaylarını birlikte belirleyecekler. Cumhurbaşkanı belli, adayı belirleyip belirlememe konusu da diğer muhalif parti, yani altılı masanın vereceği, e, göstereceği adayın niteliğiyle ilgilidir. Şimdi bu kadarını söylemek gerekir. Şimdi beş temel mesaj bunlardı. E, diğeri H D P'de temel, yani gerçekten parti yöneticileri, işte üyeler, partinin işte e, komisyonları, gençlik, kadın meclisleri çok güçlü bir şekilde ayakta olduklarını gösterdiler. Çok önemli bir e, dikkat çeken bir husus ise hem sürgünde, yani çünkü binlerce H D P'li sürgünde ve binlercesi de tutsak. Onların mesajları, onlardan söz edilirken oluşan coşku, yani H D P'nin içerideki dışarıdaki aktif veya aktif olamayan, bizzat orada olamayan yönetici üyelerinin arasındaki oluşan etkileşim, sinerji, bu çok önemli. Yani partinin ruhunu yansıtması açısından çok önemliydi. Bir diğer önemli husus ise H D P gerçekten sadece Türkiye içerisinde değil, dünya çapından bir e, işte ilişkiler ağı, müttefikler ağı kurmuş ve işte Avrupa'dan, yani Avrupa'nın birçok ülkesinden siyasi parti temsilcileri, yine Afrika'dan kadın hareketleri temsilcileri, Türkiye'de hemen hemen bütün sivil toplum örgütü temsilcileri, devlet tarafından mağdur edilen ailelerin, e, aileleri temsilen işte e, insanlar orada hazır e, bulundular ve e, hem H D P onların sesi oldu hem de e, onlar H D P'ye destek verdiler. Evet, bu şekilde kongreyi size e, özetlemek istedim. İyi akşamlar.